İyi dinleyin şimdi beni. Çok güzel bir fikir var aklımda. Hırsız, Çılgın ve Vartola şu anda şehri istila etmeye çalışıyorlar. Şimdi size planımı anlatacağım.
Keskin nişancılar yerlerini aldılar mı? İstilaya başlıyoruz. Şehir bizim olacak.
Aldılar efendim, merak etmeyin. Tüm keskin nişancılar hazır. Binaların tepesine çıkarttık, bekliyorlar.
Evet fakir, haklısın. Vartolu'yu Ertuğrul Bey ve Alpleri öldürmüştü, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum abi. Tekrardan Ertuğrul Bey ve Alplerini çağıracağız. Hırsız, Çılgın ve Vartolu'nun işini bitirecek. Tamam mı?
Tamamdır fakir. Haydi ara Ertuğrul Bey'i.
Tamamdır, hemen arıyorum. Evet, telefonum burada. Hadi Ertuğrul Bey'im, lütfen açın telefonu.
Alo. Ne oldu fakir diyesin hele.
Ertuğrul Bey'im nasılsınız? İyi misiniz?
Fakir, Cenk'teyim. Ne oldu çabuk söyle.
Ertuğrul Bey'im, lütfen hemen şehrimize gelin. Şu anda şehrimiz istila altında. Hırsız, Çılgın ve Vartolu şehrimizi istila etmeye çalışıyor.
Ben Vartolu'yu öldürmemiş miydim ya? Neler oluyor orada fakir?
Ertuğrul Bey çok karışık. Biz aslında geçmişe döndük. Her neyse Ertuğrul Bey'im, siz cenginizi bitirin. Sonra bana ödemeli atın, ben sizi ararım.
Tamam fakir. Ben geri döneceğim sana. Haydi görüşürüz. Şu kefereleri avlayın Turgut. Bamsı.
Emredersin beyim.
Haydi fakir, görüşürüz.
Görüşürüz Ertuğrul Bey'im. İşte bu kadar. Tamamdır, Ertuğrul Bey Cenk'teymiş. Cenk'ten sonra gelecek yanımıza.
Tamamdır fakir, çok güzel. Ertuğrul Bey gelince hırsız, çılgın ve Vartolu'nun işini bitirir.
Ertuğrul Bey bana dedi ki ben zaten Vartolu'yu öldürmemiş miydim dedi. Nereden çıktı şimdi bir daha bu dedi.
Evet ya, Ertuğrul Bey bilmiyor ki geçmişe döndüğümüzü. Geçmişe döndüğümüz için Vartolu tekrardan canlandı ve tekrardan bizim düşmanımız oldu. Her neyse, Ertuğrul Bey gelir tekrardan onun kellesini alır.
Aynen abi, doğru söylüyorsun. Haydi Ertuğrul Bey'im lütfen gelin.
Fakir, çıkın dışarı. Evdesiniz biliyorum, teslim olun.
Olamaz, geldiler. Ne yapacağız şimdi? Fakir, ben onları idare ederim. Siz ne yapın biliyor musunuz? Evin üst katına çıkın, saklanın ama yerde yatın, sizi görmesinler. Tamamdır Kerem komiser. Sen de dikkatli ol lütfen. Beni merak etmeyin.
Fakir, çıkın dışarı diyorum. Bak keskin nişancılarımız hazır. Eğer ki dediğimiz dakika içinde dışarı çıkmazsanız evinizi tarayacağız.
Olamaz ya, evi tarayacaklarmış.
Fakir merak etme. Ertuğrul Bey yetişir. Kerem komiser şimdilik onları oyalayacak.
Tamamdır abi. Kerem komiser güveniyoruz sana. Hatta dur ya, bizim gizli yeraltı geçidimiz vardı burada. Oraya gidelim. Gelin çabuk takip edin. Burada bir gizli yeraltı geçidimiz vardı, hatırlıyorum. Bakalım, işte burada. Tamamdır, açıldı. Evet, şuraya inelim. Burada bekleyebiliriz, çok güzel. Tamamdır, ben hırsızı oyalarım. Kerem komiser şu kapıyı kapat. Tamam tamam kapatıyorum fakir. Şu gizli geçitin kapısını kapatalım. Şöyle. Tamam, çok güzel.
Fakir, dışarı çıkın. Evdesiniz biliyorum. Eğer ki şimdi teslim olmazsanız sizi öldürmek zorunda kalacağız.
Hayatta öldüremezsiniz. Ertuğrul Bey yolda, bekleyin geliyor. Şimdi bunların karşısına çıkmam lazım. Beni öldüremezler sonuçta. Ben bu şehrin polisiyim.
Neredesiniz? Neredesiniz hırsız? Çıkın karşıma.
İşte birisi dışarı çıktı. Gelin gelin. Bu da kim? Bu bir polis. Hey polis! Senin burada ne işin var? Fakir ve zengin nerede? Çabuk söyle bana. Çabuk!
Ee, şey hırsız, ben de onları arıyordum ya. Tutuklayacaktım onları. Onlar suçlular, onları hapise atmamız lazım.
Neredelermiş bulamadın mı? Evde yoklar mı yoksa?
Hayır ya, evin içine baktım, her yere baktım, yoklar, bulamadım.
Vay çakallar vay. Demek ki baskın yapacağımızı duydular ve kaçtılar. Her neyse, fakiri, zengin ve fakirin ailesini her yerde arayın. Çabuk! Zenginin çocuğunu, fakirin çocuğunu. Hepsini esir istiyorum, anladınız mı beni? Ben şimdi korumalara da telsizden haber vereceğim. Keskin nişancılar etrafa baksınlar iyice. Her yerde arayın onları.
Tamam hırsız, merak etme, buluruz onları. Bulduğumuzda ne yapalım?
Öldüreceksiniz tabii ki. Onlar bize yoksa engel olmaya çalışır. Şehri istila edeceğiz ve bu şehrin yeni sahibi biz olacağız artık. Gelin çabuk. Belki de zenginin evinde saklanıyorlardır. Zengin! Evde misin? Çabuk çık, teslim olun.
İşte bu kadar, tamamdır, gittiler. Birazcık oyaladım onları. Ben de eve gireyim şöyle. Hadi Ertuğrul Bey, hadi Bamsı. Turgut gelin artık lütfen. Olamaz ya, olamaz ya. Her yerde de keskin nişancıları var. Binaların tepesi full keskin nişancıyla dolu. Ne yapacağız biz şimdi? Ertuğrul Beyleri beklememiz lazım. Ama Ertuğrul Beyler de bu hırsızı nasıl öldürecekler ki? Bir sürü koruması var. Ama geçmişte nasıl öldürdülerse yine aynı şekilde öldürürler, her neyse. Fakirin yanına gideyim de hemen haber vereyim. Çabuk çabuk çabuk. Şurayı açalım. İşte. Fakir, fakir ben geldim. Kerem komiser ne oldu? Gittiler mi? Evet fakir, gittiler, merak etmeyin. Size düşmanmış gibi davrandım ben de. Sizi hapise atacağımı söyledim. Onlar da gittiler. Hiç merak etmeyin, şu anda güvendesiniz burada. Her neyse ben şimdi tekrardan dışarı çıkacağım. Gelen giden olursa size tekrar haber veririm, tamam mı? Telefonun yanında mı fakir? Yanımda yanımda. Tamam tamam, her neyse. Size gelirim böyle ara sıra aşağı inip haber veririm, merak etmeyin. Tamamdır Kerem komiser, çok sağ ol. Ertuğrul Bey gelince de yerimizi söylersin. Tamam tamam söylerim, hiç merak etmeyin.
Vay vay vay, çakala bak sen. Bize yalan söylemiş. Gelin çabuk aşağı iniyoruz. Demek ki bize yalan söyledin ha? Yakaladık sizi. Ne istiyorsun bizden hırsız, ne istiyorsun? Sakın bana yaklaşma. Yukarıda bir sürü korumam var. Bana zarar verirsen sizi buradan sağ çıkartmazlar. Çocuklarınızı da öldürürler. Fakir, karını da öldürürler.
Bırakın bizi, bırakın. Hırsız, bunun bedelini ödeyeceksin.
Hiçbir şey yapamazsınız. Vartolu, silahın dolu değil mi?
Dolu dolu, merak etme.
Tamamdır, hazırda bekle. Saldırmaya çalışırlarsa direkt indir bunları. Burada sonunuz olacağım. Anladınız mı beni? Buradan çıkamayacaksınız. Şimdi sizi kim kurtaracak he? Kim kurtaracak?
Hırsız bırak bizi. Lütfen bak, biz aslında gelecekten geliyoruz. Lütfen bırak bizi.
Ne saçmalıyorsun lan sen? Ne saçmalıyorsunuz? Siz ailecek kafayı sıyırmışsınız. Bana bak polis. Normalde sana bir şey yapmayacaktım.
Ama sen kendin kaşındın, bize yalan söyledin. Biz artık bu şehrin yeni sahibiyiz, anladın mı beni? Bu şehre artık polis bakmayacak. Artık ben bakacağım ve korumalarım bakacak.
Aynen öyle. Bundan sonra bu şehir bize ait. Aklınızı başınıza alın. Tamam mı?
Duydunuz Vartolu'yu. Elinde silah var, ona göre. Şimdi elindeki silahı ver bakayım. Artık gözümde sen de suçlusun. Aferin, işte böyle. Uslu uslu durun. Eğer ki uslu uslu durursanız belki sizi bugün değil de yarın öldürürüm. Ama eğer ki bir şey yapmaya çalışırsanız sizi hemen burada öldürürüm, ona göre. Şimdilik gidiyorum, yukarıda olacağım. Vartolu sen de gel benimle. Zaten şu kapıyı kapatınca hiçbir şey yapamazlar. Gel Vartolu.
Geldim geldim.
Şu kapıyı da kapatalım. Buradan zaten çıkamazlar. İşte bu kadar. Tamamdır, kalsınlar orada. Biz de şehri istilaya devam edelim. Onlar oradayken bize asla karışamazlar. Yarın da geliriz, bunları buradan çıkartıp tek tek öldürürüz, tamam mı?
Tamamdır hırsız. Şimdi ne yapacağız?
İlk önce şehirdeki herkesi karşımıza dizeceğiz ve şehrin yeni sahibi biziz diyeceğiz. Kabul etmeyenlerin de kafasına sıkacağız, tamam mı?
Tamamdır. Haydi yapalım.
Gelin çabuk, gidiyoruz. Artık benim de bir silahım oldu. Kerem'den silahı almam çok iyi oldu. Evet. Şimdi şehirdeki herkesi önümde istiyorum böyle. Burada sıraya geçsinler. Hepsine soracağım. Şehrin yeni sahibi benim, kabul ediyor musun diyeceğim. Kabul etmeyenin de kafasına sıkacağım. Haydi bakalım.
Olamaz ya Kerem komiser, sen neden aşağı geldin ki? Senin yüzünden yerimizi öğrendiler. Her neyse, Allah'tan telefon cebimdeydi. Onu görmediler. Hemen Ertuğrul Bey'i arayayım da o geldiğinde bizi buradan çıkartır. Ertuğrul Bey'im gelin artık lütfen ya.
Alo fakir, diyesin hele, ne oldu?
Ertuğrul Bey'im neredesiniz? Lütfen gelin artık.
Yoldayız fakir. Atlara bindik, geliyoruz.
Tamamdır Ertuğrul Bey'im. Bizi tuzağa düşürdüler. Şu anda bizim gizli yeraltı depomuzda sıkıştık kaldık. Bizi buradan çıkartın.
Tamam fakir. Geliyoruz kardeş, dayanın. Dayanın kardeşler.
Fakir kardeş, merak etmeyesin kardeş. Onların var ya işini bitireceğiz kardeş. Haydi Bamsı, haydi Ertuğrul Bey'im, yetişin. İşte bu kadar, geliyorlar, tamamdır. Ertuğrul Bey'im çok kızmış. Onların işini bitireceğini söylüyor. Oley be, oley be.
Fakir kardeşim, sana bir şey diyeceğim. Buradan kurtulduktan sonra ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Gelecekte sen ölüyorsun bildiğin gibi. Geleceğe gideceğiz ama senin ölmeden önceki zamanı gideceğiz. Ve sen tuzağa düşmeden önce seni kurtaracağız. Ne dersin?
Evet abi, çok güzel bir fikir. Haklısın abi. Güzel olur aslında. Tamamdır, öyle yapalım. Bu sayede ben tuzağa düşmem, şehrimiz de geri gelir.
Aynen öyle kardeşim. Bunu yapacağız, hiç merak etme. Ama bize bir tane büyücü lazım. Bizi geleceğe gönderecek bir büyücü.
Evet abi evet. Her neyse Ertuğrul Bey gelsin bizi buradan çıkartsın da. Büyücüyü bulmak kolay iş.